Ve Kıbrıs Postası T V olarak e, mahkemelerden size sesleniyoruz. Şu anda demiştik seçimin nabzının attığı yer Lefkoşa, e, Sarayönü, Dikili Taş ve Mahkemeler Yüksek Seçim Kurulu. Biraz sonra, çok kısa bir süre sonra bu koridorlar kalabalıklaşacak ve tüm hazırlıklar tamamlanıyor. Hemen yanı başımda gördüğünüz sinevizyondan da seçim sonuçları da sizlerle birlikte olacak. Bizler de Kıbrıs Postası aracılığıyla sizlere bu seçim sonuçlarını e, an be an e, canlı yayında sizlere göndereceğiz, sizlere aktaracağız, sizlere bildireceğiz. Sizler de haberdar olmuş olacaksınız bu seçim sonuçlarıyla ilgili. Evet, e, çok kısa bir süre kaldı. Şu an itibariyle e, oy kullanma oranı, şu saatlerde oy kullanma oranı yüzde elli beş gibi görülüyor. E, bunun artması beklenmiyor çünkü çok kısa bir süre kaldı sandıkların kapanmasına, e, dakikalar kaldı. E, böyle bir durumda çok e, oy kullanımında çok az bir e, tabii ki oy kullanımı görülmüş oldu. Seçmen sandığa gitmedi aslında bugün. E, toplamda otuz beş bin beş yüz otuz bir seçmenin oy kullanması bekleniyordu ama bu rakama ulaşılamadı. E, oy oranı çok düşük oldu. Oy, oy seçime katılım oranı çok düşük oldu. E, bu şekilde değerlendirebiliriz bu durumu. Neydi bunda etkili olan? Tabii ki Lefkoşa Belediyesi'nin, Lefkoşa Türk Belediyesi'nin krizde oluşu. Bu krizinin e, tabii ki çözülemeyeceğini düşünen e, Lefkoşalılar var. Kim gelirse gelsin çözülemeyeceğini düşünen Lefkoşalılar var. Ve artık e, çok e, sıkıcı bir noktaya gelmiş Lefkoşa Türk Belediyesi'ndeki sorunlar. Bu sorunlar sanırım ki sandığa da yansıdı e, ve sandıkta e, bu durum e, çok düşük bir oy oranıyla, çok düşük bir katılımla bizlere yansıyor. E, şu anda Sarayönü sakin gibi görünüyor ama dediğimiz gibi basın mensupları da tüm hazırlıklarını tamamlıyorlar burada. E, mahkemeler koridorları da yavaş yavaş e, dolmuş durumda. Polis de güvenlik güçleri de belli önlemler aldı, tedbirini aldı. Aşağıda bekliyor bazı bakanlar da var. Hatta Ekonomi ve Enerji Bakanı Sunat Atun aşağıda mahkemeler binasında bekliyor. Ee, birazdan da Nevvar'ın olan sandıkların kapandığını ve oy sayma işlemine geçildiğinin duyurusunu yapacak. Çok kısa bir süre kaldı. Lefkoşa Türk Belediyesi e, krizde olan ve krizden çıkmak için e, seçim yolunu kendine seçmiş olan Lefkoşa Türk Belediyesi'nde e, başkan seçilmesi için çok az bir süre kaldı, çok kısa bir süre kaldı. Ekibiyle gelecek e, başkan e, ve e, belki de Lefkoşa'yı kurtaracak iddiasıyla gelecek. E, bakıp göreceğiz. E, özellikle yarın sabah çok önemli. Yarın belki de ben bunu Kıbrıs Postası'nda yaptığımız röportajlarda da e, tüm belediye başkan adaylarına sormuştum, söylemiştim. Belki de sekiz Nisan sabahı sizi bir grev karşılayacak. E, belki de bir grevle karşılaşacaksınız. Çünkü hala şu anda belediye çalışanlarının iş yavaşlatma işlemi devam ediyor. Aylardır ödenmeyen belediye çalışanları e, ve çok uzun bir süredir sosyal haklarını alamayan belediye çalışanları gerçekten içler acısı bir durum içerisindeler ve bunun öncelikli çözüm bunlara bakılması gerektiği düşüncesindeyim. Umarım e, seçilecek olan belediye başkanı halkın katılımını, e, Lefkoşalı'nın katılımını da göz ardı etmeyerek e, Bunu düşünen, şeffaf, her şeyi açık ve özellikle çalışanını düşünen bir belediye başkanıyla karşı karşıya kalır Lefkoşa diye düşünüyorum. Yayınlarımız devam edecek. Çok kısa bir süre kaldı demiştik. Ee, bizler de canlı yayında seçim sonuçlarını sizlere aktaracağız.